Merhaba GoyGoy takipçileri, bu videomuzda Global Game Jam'in İzmir'de Ekonomi Üniversitesi'ndeki ayağını ziyarete gidiyoruz. Bakalım orada ne gibi aksiyonlar oluyor. Bu haftanın vlogu böyle değişik bir şey olsun istiyorum. Umarım sesim motor sesinden sizlere geliyordur. Gelmiyorsa da canlarımız sağ olsun. Yardır! Evet millet, şu an şurada bir teleferik sırası var, bunu görüyorsunuz. Değişik. Neyse biz G G J alanına doğru akalım şimdilik. Bakınız yanımda kim var?
Merhaba millet.
Efe bugün gelmedi arkadaşlar. Efe'nin çeşitli bahaneleri vardı. Pazar günü dedi ki işlerim var dedi bana çok net olarak.
Ha ha.
Gidiver dedi. Gerçekten işleri var abi.
Ha.
Neyse, senin nasıl gidiyor? Sen burada ne yapıyorsun?
Boşuna güldük o zaman. Ben burada, biz daha doğrusu oyun yapıyoruz.
Oyun yapıyorsunuz.
Çok fazla ekip var.
G G J kaçıncı gelişim bu?
G G J abi iki bin on üçte girdim sanırım.
Sayısını unuttum gari. Beraber.
Askerden geldim ve beraber gelmiştik, evet.
Beraber.
O günden bu yana aynen çizer kimliğiyle karşınızdaydı o zamanlar.
Ben de o, ben de o zamanlar yarışmacıydım arkadaşlar. Evet, sen de şimdi çizer olarak buradasın.
Y H G H.
Oh, derin uyku kokusu.
Aynen.
Öğrenci evi kokusu direkt suratımıza suratımıza vurdu burada.
Vurur.
Gurur yüzü ifadesi.
Aynen abi.
Ne tarafta oturuyorsunuz?
Tam merkezde izleyebiliriz. Çok fazla gezme fırsatım olmadı diğer ekipleri de.
He, o zaman şimdi içeriye girelim, milletin yanına doğru akalım.
Güzel. Y H.
Evet millet, şu an Utku'nun yanındayız. Utku, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor oyun? Ya, ya da bu sene G G J nasıl geçti? Onu birazcık bize bahseder misin?
G G C en azından bizim için iyi geçti. Çünkü bayağıdır yetiştiremiyorduk.
Yetişecek mi? Bir oyun görecek miyiz?
Ya oyun bitti aslında. Hani makyajı falan şu anda yapılıyor.
Tamamdır. Peki bu sene konu neydi abi?
Konu neydi? Ritüel.
Ritüel.
Biz <laughs> ritüel zorladı haliyle biraz.
G G J'de her sene enteresan enteresan konular seçiyorlar. Bu sene de güzelmiş ritüel.
Ama güzel. Yo.
Uykusuzluktan geberiyor musun?
Ya aslında gebermiyorum. <laughs> İyiyim.
Kaç saat uyudun toplam? Yine iyi uyumuşsunuz abi.
yedi falan var toplam.
Evet millet, size de birazcık konuşalım. Ne haber abi?
İyidir abi, senden ne haber?
Fena değil. Nasıl geçti bu sene?
Bu sene iyi geçti. Hani bitirecek gibiyiz. Grubun adını Biterce koymamız işe yarayacak gibi.
Oo, biterce.
Aynen.
Yanarca olmasın sonra.
İyi, umarım olmayacak işte. Bundan öncekiler gibi dört seferdir bitiremememizin anısına.
Ama şöyle abi, siz bitirememeniz de meşhur olmuş ama güzel oyunlar çıkarabilecek potansiyel olan bir ekipsiniz. Ben sizi hepinizi tanıyorum ayrı ayrı. Bu sene biterse muhtemelen birincilik sizde diye umuyorum.
Eyvallah. İnşallah diyelim ama bitmiş olması bizim için en büyük ödül olacak. Rahat uyuyacağız gece.
Eyvallah, eyvallah abi.
<laughs>
İyi bakalım. O zaman ben birazcık daha dolaşmaya devam edeyim millet. Görüşürüz. Evet millet, şimdi G G J'de sorumlu ekipten ismi nedir hocam?
Ahmet.
Ahmet var yanımda. Ahmet, bu sene nasıl geçiyor?
Valla bu sene iyi geçiyor gibi. Ee, hazırlıklarımızı tamamladık. Katılımcıların e, iyi olması için her şey, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz yirmi kişilik ekibimizin de.
Evet, fark ettim.
Ee, aynen.
Herkes tok duruyor ama uykusuz duruyorlar.
<laughs> Ya uykusuzluk tabii.
Sıkıntı orada.
Global Ga- Game Jam'in e, artık getirdiği bir şey, kırk sekiz saat uyumayıp oyun yapma etkinliği gibi.
Merhaba.
Ee, şimdi uğraşıyoruz bakalım, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ee, insanları memnun edebiliriz ve insanlar buradan güler yüzle ayrılır. Bu, bu sene bir de değişik bir şey yaptık. Ee, Türkiye'de inisiyatif alıp normalde şimdi burada yüz kişinin katıldığı bir etkinlik. Herkesin uğraştığı bir etkinlik. Fakat sonunda altı kişinin ekran kartı aldığı bir etkinlik yapmak istemedik çünkü burada geri kalan doksan dört kişinin emeğini, herhangi bir şeyini falan burada tamamen net bir şekilde ayıramadığımız için ve buna kriterlerini bölemediğimiz için normal Global Game Jam mantığıyla hani toplandık, format belirlendi, oyunumuzu yaptık, eğlendik, burada şamatalar oldu, işte halay, halay çektik, bir şeyler yaptık falan.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Ya sonunda nasıl hatırlanacak? İşte biz bir G G J'ye gittik falan, işte biz eğlendik, işte tamam hep beraber oyun yaptık. Mesela sağdaki kodcu abi bana şunu öğretti. İşte ben tasarımı şurada, aa bunu bilmiyordum falan.
Zaten G G J'nin temel mantığı bu olması lazım. Bir ödül olmadan.
Kesinlikle, kesinlikle bunu yaymaya, aynen kesinlikle bunu yazmaya çalışıyoruz. İşte aynı zamanda bizim bunu yapan ekip olarak oyun geliştirme takımı bu, bu sene okulumuzda kurduğum, kurduğum bir kulüp. Temel amacımız şey, oyun geliştirmek isteyen herkesi belli bir çatı altında toplayıp sınıf, bölüm, yaş hiçbir şey ayırt etmeksizin oyun geliştirmek isteyen herkese bu eğitimleri verebilme amacı ve aynı zamanda da e-spor alanında kendimizi geliştirme gibi bir alanlar isteklerimiz ve amacımız ve vizyonumuz var.
Mükemmel.
Şimdi mesela kısa bir özeti bahsedeyim isterseniz.
Tabii ki de, tabii ki.
Yaklaşık dört, dört aydır galiba, dört aydır inen arkadaşımız tarafından Unity dersleri veriliyor. Bilmeyen arkadaşımız, bu gelen arkadaşların içinde acillik yardım okuyan var, yüksek lisanstan sürdürülebilir enerji yapan insanlar var, mutfak sanatı okuyan arkadaşlarımız var. Yani oyun kesinlikle ve bunu yaymaya çalışıyoruz.
Ya bir nevi hobi olayı gibi bir şey.
Mesela siz normal yazılım mühendisi olsanız bile üçüncü sınıfa geliyorsunuz. üçüncü sınıfta bilgisayar opsiyonu seçiyorsunuz ve ondan sonra Unity ders almaya başlıyorsunuz gibi. Hani burada yani acillik, acillik yardımın, bilgisayar programcısının, mutfak sanatlarının, oyun geliştirmek isteyen kısaca herkesin eğitim almasını sağlamak bizim temel gayemiz.
Mükemmel abi.
Bu doğrultuda gittiğimiz için bu sene bu etkinliği bize verdiler. Siz yapın dediler. Biz de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Şu zamana kaldı, şu, şu zamana kadar aldığımız dönütler şu an gayet olumlu.
Süper.
yüzde doksan beş diyelim. Birazcık şeyler de öğle yemeklerinde biraz sıkıntımız olduğunu söylediler.
Ol-, olur o kadar ya. Yani yüz kişiyi beslemek de kolay değil o kadar.
Aynen artık yani her aynen her <laughs> aynen her güzelin bir kusuru vardır diyelim. İşin içinden çıkalım öyle.
Aynen öyle.
Bu şekilde özetleyebilirim size etkinliğimizi.
Tamamdır. Senin kaçıncı katılışın bu? G G J.
Benim yarışmacı olarak katılmadım.
Daha önce yarışmacı olarak katılmış mıydın?
Ee, bu sene ilk organizatör olarak katılıyoruz. Bakalım inşallah yani iler, ilerleyen dönemlerde oyun geliştirme takımı kulüp olarak kurduğumuz için kendi bünyemizde hani oyun geliştirme takımı olarak bir G G J'ye katılıp orada derece elde etmek istiyoruz.
Mükemmel abi.
Bununla alakalı bir şeyler yapmak için gece gündüz uğraşıyoruz diyebilirim.
Seneye inşallah diyelim o zaman.
İnşallah diyelim aynen.
O zaman kaç dakika kaldı? yirmi iki dakika kaldı arkadaşlar.
Aynen.
Yavaş yavaş insanlar oyunlarını, son dokunuşlarını yapıyorlar. Umarım herkes yetiştirir oyunu. Benim de tek temennim bu. Biz dolaşmaya devam edelim. Millet şimdi yanımda hangi ekip?
Team Zero.
Team Zero.
Team Zero.
Team Zero.
Team Zero'yuz.
Herkes Team Zero'da mı şu an?
Evet, Team Zero.
Evet. Evet millet, anlatın biraz G G J deneyimlerinizi bana.
Şöyle üç kişi modelleme yaptı.
Tasarımcı,
Tamam.
iki kişi kodlama ve
programcı,
Tamamdır.
animasyon.
Oyun nerede geliştiriyorsunuz peki?
Unity ve
Oyunu Unity.
Unity.
Blender.
Bitti mi oyun? En önemli şey o.
Bitti şu an.
Bitti. Birazdan oyuna da...
Bitti ama acele kaçtı ondan bitti. <laughs> Çok e, en basit haliyle bitti.
Neden?
Yani.
Peki benim...
Tabii ilk deneyim olduğu için ondan biraz kötü olmuş olabilir ama yani diğer yıllarda G G C'de daha iyi şey.
Abi yani buraya bir araya gelip bir şeyler yapmak bile bence mükemmel bir
Aynen
Ortam bile
aksiyon.
öyle.
süper yani.
Ya ortam
Aynen.
Ortam
Aynen.
gerçekten çok efsaneydi.
efsane.
Yani aşırı derecede hani buradaki kişiler bize çoğunlukla yardımcı oldu. Bizim yardım edebildiğimiz yerde biz onlara yardım ettik.
Peki şeyi soracağım.
Çok şanslıyız.
Uykusuzluk durumu nasıl?
Sıra sıra uyuduk ettik.
Yani
Kaç saat toplam?
Fazla
İlk gün bir buçuk saat uyudum, ikinci gün bir üç saat falan uyudum.
ar- şu şöyle söyleyeyim, arkadaşı yakıyorduk.
İyi.
Son anda kurtardık. <laughs> Bayağı iş yaptı. Çok yüklendiler. Ben de yere geldi, yardım ettim. Hani fazla uyumadık. Uyumadığımıza değdi bir nevi yani. Çok da eğlendik.
Tabii canım.
Aşırı derecede eğlendik.
Buranın olayı uyumamak zaten ya.
Yani değdi.
Ben kaç sene, dört sene, dört sene önce katılmıştım ben de.
Yarışmacı olarak. Var mı son söylemek istediğin bir şeyler beyler? Aynen.
Çok da teşekkür ederiz bunu etkileyen, yani buraya sponsor olanlara.
Son sözüm var. Oyun geliştiriciliği ve oyun yapımı bu, yani bu ülkede daha çok önemsenmeli ve daha çok geliştirilmeli.
O G T takımına.
Kanayan yaramız zaten o ya. Ona hani her sene söylenen şey bu. Buradan çıkan ortak mesaj bu. Ama bir şekilde gelişmiyor. Bunun önünü kim engelliyorsa Allah da belasını. <laughs> Evet Erman, bu sene nasıl geçti?
Ben katılmadım bu sene.
Neden? Kafa topuna altın göndermek var, değil mi?
<laughs> Ne?
İnsanlar seni sorup duruyor birader, söyle. Kafa topuna altın altın kim gönderiyor diye.
Biliyorum soruyor ya. Arkadaşlar altın göndermeye yetkim yok.
Nasıl baktın mı oyunlara hiç? Etraftaki oyunlara?
Ya oyunlara baktım, inceledim. Yani bu sene işte Türkiye'de oyun sektörü nasıl gelişiyor bir izlemeye geldim yani.
Ee, en iyi sen yaparsın. Ha, ee.
Jüri, jüri olabilirdim de jüri olmadım.
Ne gördün peki?
İ- ilerleme var. İşte sunumlar başlıyor.
Coştu. Ee, gelişmiş mi oyun sektörü?
İlerleme var, ilerleme var. Katılımcı fazla. Özellikle kız sayısı artmış yani cinsiyet oranı biraz birbirine yaklaşmaya başlamış, evet.
Kadın sayısı.
Programlayan, çizen bayan sayısı artmış. Önce full erkek vardı.
Allah Allah, bu güzel bir şey herhalde. Peki keşke katılsaydım diyor musun?
Evet tabii. Yani artık biz kendimizi kanıtlamışız. Geçen sene bomba patlattık burada.
Bomba patlat.
Biliyorsun. Telefondan oyundaki bombayı patlattık. Daha ilerisi yoktu.
Aynen.
Hani katılmadım ya.
Bu sene belki daha ilerisi çıkar, ne diyorsun?
İzleyeceğim bakalım. Onun için geldim zaten.
Hadi bakalım. Evet Mertcan, sendeyiz.
Bekle.
Nasıl gidiyor?
Abi çok yorulduk ya. üç saat falan uyudum.
Allah mı? üç saat uyudum.
Aynen üç saat falan aynen toplamda.
Totalde. Oğlum sekiz, sekiz saat uyuyan insan var ya.
Adamlar uyuyor abi. Bizim uyumaya şeyimiz yok.
Ayıptır. Peki oyun, oyun bitti mi?
Hakkımız yok yani. Oyun bitti tam sekiz saniye kala bitirdik oyunu.
O maşallah. Nasıl peki bu sene oyun?
Abi güzel. Bakalım göreceğiz neler olacak. Bu sene biraz yarış dışında düşünüyoruz. Yani öyle bir şey istemiyoruz artık. Yarış olmasın. Yani herkes kendi oyunu tanısın. Güzelce bir ortam olsun.
Zaten ya ben düzenleyen arkadaşlarla da konuştum. Bu sene yarışma olmaması konusunda bir şeyler ayarlamışlar galiba.
Aynen. Zaten yaparlarsa diyeceğim ne zaferinden bahsediyorsun.
Ne zaferin de aynen aynen.
Direkt diyeceğim ya. Hak ediyorlar yani.
Peki hadise olarak mı yoksa diğer, diğeri değil mi?
Yok diğer, diğer arkadaş, yeni arkadaştan.
Aynen. Hadiseden daha meşhur oldu bu arada.
Tabii canım.
Peki G G J ile alakalı bir gelişme gördün mü geçen seneye göre?
Abi geçen sene çok daha iyiydi ya.
Daha iyiydi.
Aynen. Bu sene biraz yemeklerde yemeklerde biraz sıkıntı vardı.
O dedi, dedikodu, dedikodu. Evet.
Duymazlar değil mi arkadaşlar? İzlemezler herhalde.
İzlerler muhtemelen.
İzlerler mi? Ya tabii arkadaşların sıkıntısı değil.
Ama sen yine şikayetlerini söyle. Bir dahaki sene ona göre ayarlarlar.
Ya sorun arkadaşlarda değil, sorun biraz sponsorlardaydı galiba.
Oğlum biz de sponsoruz lan. Basın sponsoruyuz ama. Yemek sponsoru değiliz.
Aynen, o zaman yemek sponsorlarında sıkıntı vardı.
Yani yemek sponsoru olsak burası tavuk dönerle dolardı muhtemelen.
Aynen bak, tavuk döner olsa yerdik.
Kafalar rahat.
Aynen, herkes rahat olurdu.
Onun dışında yemek dışında bir problem var mı?
Yok, onun dışında bir sıkıntı yok.
Bak ilk katıldığımız sene senle de orada tanıştık. Bize yurtları açmışlardı, hatırlıyor musun?
Aynen, o çok iyiydi.
Gidip orada üç dört saat uyuyabiliyordun.
Aynen.
Yani seneye de öyle bir şey bence lazım.
Aynen abi. Ben büyük
Bilemiyorum.
Onu şeyden düşünüyorum. Ee, bu yurtlara kaldıkları zaman hani bir kere kalıyorum, kaçıyorum, bir daha beni görmeyecekler diyor yurt, o odaların içine şey ettiler herhalde.
Ama burada burada öyle arkadaşlar yoktur ya. Buraya katılanlar temiz insanlar bence.
Tabii canım, temizler de yani şimdi.
Nasıl buluyorlarsa öyle bırakıyorlardır.
Mesela ben yurtta kalıyorsam tanımadığım biri yatağımda yatsa ben rahatsız olur, şikayet ederim mesela.
Ha, bilemiyorum, bilemiyorum.
Yani o tarz şeyler olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Neyse o zaman sunumlar başlıyor. Sunumlara akalım ince ince.
Aynen. Aynen, ben de geçiyorum yerime.
Haydi bakalım.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Lütfi ne haber?
İyidir sen de.
İyidir. Ne yaptınız?
Abi şimdi eee, şeyi soracağım sana. Sen her sene röportaj yapıyoruz ama bu sefer de birazcık sohbet havasına geçsin. Nasıl geçti senin için?
Güzel geçti ya. Yani biz bir, birkaç senedir oyun bitiremiyoruz böyle son anlarda falan bir
Bu sene sizin grubunuzun ismi Biterce'ydi ve hakkını verdiniz.
biterce. Verdik mi?
Güzel olmuş oyun, bayağı tebrik ederim yani.
Vallahi ben de orada denediğim için çok şey olmadı yani, hani ben de aynısını söylüyorum <laughs> yani güzel olmuş ya, çok tarafsız davranamayacağım yani çok e- eğlendim en azından oyun anlamında. Ama hani milyon tane hatası var tabii, şeyi var ama beklediğim korkunç şeyler olmadı. Çok tırstığım.
Tabii tabii, en azından JPEG'le geçiştirilmedi yani.
Of, kaç senedir JPEG.
Ama sizin aslında çok da JPEG olmuyordu ya. O biraz hakaret, ağır hakaret.
Ya tabii tabii şey ya bu şey tabii tabii şey son build up mesela kesinlikle JPEG değildi yani, hani baya baya bitmiş bir şey.
Aa, evet evet. Son bu dur bakayım ne yapmışsınız lan onda?
Orada şeydi, klonlar falan vardı.
Ha hatırladım hatırladım. Aynen aynen hatırladım. Evet o da fena değil ama bu daha en bitmiş oyununuz buydu belki de.
Yani.
Peki şey abi, onu senden duymak istiyorum. Diğer G G J'lerden bir önceki sene farkı var mıydı? Yoksa her sene artık rutinleşmeye mi başladı? Bana biraz öyleymiş gibi geliyor.
Öyle oluyor, öyle oluyor.
Değil mi?
Büyüsü kalmamaya başlıyor. Çok yani bir şeylerin işte bu yarışmanın yarışma olarak uygulanmasının daha önceki senelerdeki bir sonucu. Ve insanlar bazı şeylerin yarışma kazanmaya uygun hareket olduğunu düşünmeye başlıyor. Ya da orada bir başarı varsa onun içinden çıkamaz hale geliyor. O, çok iyi anlıyorum.
Evet. Evet.
Ama takmazsan yarışmayı deneyebilirsin yani. Hani biz mesela kaç senedir göt geldik arda arda ama şeydi yani hani aynı yere işersen bir sonuç alabileceğini de çok düşünmüyorum yani. Hani anlatabiliyor muyum? Dediğim bu muhabbet var abi. O da her şeyi rutinleştiriyor. Anlatabiliyor muyum? Aynı şeyleri göreceğiz şimdi falana dönmeye başlıyor.
Yani konu belki değişmese çok çok standart olacak.
Aynen ama bir de aynen aynen ama mesela bir de şey de var abi ya, bir sene daha yaşlanıyorsun <laughs> zaten.
Evet, ben şeyi hissettim zaten. Geçen seneki yüzler çok fazla yok. Daha genç yüzler gelmeye başlamış ya da biz yaşlandık.
Tabii. Onlar bir sene daha yaşlanmış. <laughs> Ya aynen. Mesela ama bu benim için daha bugün arkadaşla konuşuyorduk da şey gibi hani halı saha yapmayı bıraktığım bir an var ya.
Bilemiyorum. Hı.
Diyorsun ki aga yapmayayım şimdi artık.
Evet.
Artık yapmayayım diye düşünmüyorum ama bırakmışsın ve artık yapmamaya başlıyorsun bir yerden sonra. Bir gün geri dönmek istesen de dönemiyorsun.
Evet.
Ee, o olur diye düşünüyorum. O yüzden hiç bırak.
En fazla kaleci, kaleci oluyorsun yani.
En fazla kaleci olursun ya da kendi dengin göbeklilerle işi götürüyorsun. Göbeklilere lafım yok ama. O yüzden bırakmamak lazım.
Eyvallah. Ne haber?
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
İyidir. Nasıl geçti?
Ee, güzel geçti.
Yine her yeri trolledi diyorum.
Aynen, her yeri trolledim bu senede. Özellikle onuncu ve on birinci grupları tanıdığım için trolledim. Mutluyum. Aslında ben bu sene katılmayacaktım. Başkalarını sokmak için girdim. Soktuğum insanlar kaçtı gitti. Ben, bana kaldı o gruplar. İyi, eğlenceliydi. Geçen seneden daha çok şey öğrendim. Ama seneye daha güzeli olacak.
Bombastik geldi. Bomba gibi katılacaksın sen.
Aynen. Seneye beğenilen, istenen grafikleri yapacağım. Öyle geleceğim.
Millet o zaman şimdi birazdan birinci açıklanacak. O kişiyi de öğrenip konuşabilirsek konuşacağız. İnşallah siz olursunuz da bir daha konuşmak zorunda kalmayız.
Kalmayız abi.
Evet.
Aynılarını belki bok parçaları olmadan aynı sohbeti daha tatlı bir şekilde yapılabiliriz.
<laughs> Düzenleyip koyulabilir.
Aynen.
Neyse o zaman görüşürüz.
Aynen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Aralarında en yüksek puan alarak birinci olan takım Hot Games.
Bu yılki G G J'nin de sonuna gelmiş olduk Mustafa. Kim birinci oldu?
Arkadaşlarımız birinci oldu.
Arkadaşlarımız Hot Games'ti galiba ismi.
Sanırım. Şimdi öğreneceğiz.
Bu sene de herkes çok yorulmuş arkadaşlar diyelim. Var mı senin söylemek istediğin bir şey? Çok beklettiler kazananları açıklamak için. Ben bu işe kızdım.
Aynen yani yarışma değil deniyor abi. Yarışma olmaması da gereken bir organizasyon ama hani yarış aynen.
bir iki üç var. Aynen.
Yani diğerleri
Neyse biz kazanan arkadaşı tebrik edelim ya. O zaman millet bu vlogun da sonuna gelmiş olduk. Efesiz bir vlog çektim. İçim biraz buruk ama yapacak hiçbir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Efe'nin yerini tutmayız. Hoşça kalın.
Sen Efe'nin söylediğini söyle. Yorumlara bir şeyler ateşleyeyim ben.
Arkadaşlar yorumlara bir şeyler ateşleyin.
Görüşürüz. Millet İzmo ekibi olarak iddialı kapıştığımız online kafa topu videomuzu yan taraftan izleyebilirsiniz.